Gel abi.
Daha geri gideyim mi oraya?
Yok, burası iyi müdürüm. Buradayız efendim.
E, Trakya Kalkınma Ajansımızla beraber yaptığımız projede sağlık turizmi servisimizi hizmete açtık. Artık projemizin de sonuna geldik. Şu an gördüğümüz servislerimiz dört yataktan oluşmakta ve Uluslararası Sağlık Turizmi Servisi olarak hastaneden ayrılmış durumda. Hastalarımızı buraya yatırıyoruz. Bu gerçekten büyük bir projeydi Edirne için e, ve oldukça güzel bir servise kavuştuk, servislere kavuştuk, yataklara kavuştuk. E, şimdi amacımız uluslararası hastalarımıza daha güzel bir hizmet sunabilmek, daha kaliteli bir hizmet sunabilmek. Zaten bildiğiniz gibi Edirne Sultan birinci Murat Devlet Hastanesi, Türkiye'de sağlık turizmi belgesini, yetkisini alan ilk devlet hastanemiz. Eğitim Araştırma Hastanesi olmayan, devlet hastanesi olan ilk devlet hastanemiz. Ve e, hastalarımızın da teveccühü oldukça yüksek seviyede. Bugüne kadar yaklaşık bin üç yüze yakın sağlık turizmi hastası, üç bine yakın e, turistin sağlığı hastasını hastanemizde misafir ettik, tedavi ettik ve memnuniyetle tekrar ülkelerine gönderdik. Bunda, bu tabii ki bir ekip işi. Sultan birinci Murat Devlet Hastanemizdeki temizlik personelimizden hekimlerimize kadar, idarecilerimize kadar tüm ekip bu işin içerisinde ve özverili olarak çalışmaktalar. Sağlık turizminde yer alacak personelin İngilizce, Bulgarca ve Yunanca eğitimleri yapıldı. Yine aynı şekilde e, arkadaşlara dil yönünden büyük destekler verildi. Uluslararası Sağlık Turizmi birimimizde yedi dilde yine aynı şekilde e, gelen vatandaşlarımıza, hastalarımıza destek olmaya devam ediyoruz. Ve yurt dışında yaşayan hem Türk kökenli hem de yabancı vatandaşlarımızı bu kaliteli ve güzel hizmetten yararlanmaları için Edirne Sultan birinci Murat Devlet Hastanesi'ni bekliyoruz. Hangi sıkıntıyla gelirlerse gelsinler, biz burada yüzde doksandan fazlasını çözebilecek ve yardımcı olabilecek durumdayız. O yüzden biz hazırız. Hastalarımızı bekliyoruz. Buyursunlar, gelsinler. Teşekkür ederim. Kolay gelsin arkadaşlar. Biz böyle duralım mı?
Bir saniye müdürüm. Biraz geri gel. Yok yok, kamera için.